Murat abicim buyursunlar.
Sevgili Furkan Dede. Kelimeler onun için kifayetsiz kalacak.
Aa.
O bir cengaver gibi savaştı.
Allah Allah.
Hastalık onu yıldıramadı.
Of.
Hastalığı yendi. Geldi parkura ve adeta bir cengaver gibi onu izlerken sanki karşımda Zeyna'yı gördüm. Aleyna, Aleyna seni izlerken bir anda gördüm sanki Zeyna. Yani gerçekten Aleyna Kalaycıoğlu, inanılmazsın Aleyna Kalaycıoğlu. Seni yürekten alkışlıyorum Aleyna Kalaycıoğlu. Ve Aleyna Kalaycıoğlu'nu alkışlarken aklıma bir ikili geliyor. Kim onlar? Dedikodu an. Dedikodu an. Dedikodu an. Yani onların isimlerinin bitişiyle dedikodu an. İkisi Aleyna ile ilgili yaptıkları dedikoduyla bunu hak ettiler. Dedikodu an. Atak an, Nagi an, dedikodu an. Kızın arkasından dedikodusunu yaptılar ve kızı böyle bir hallere soktular ama kız onlara en güzel cevabı verdi. Size ben bu takıma layığım, ihtiyacınız var bana dedi. Dedikodu yaptılar. Ne dediler Furkan Dede? Ne dediklerini istersen hatırlayalım mı?
Şöyle Murat abiyle ikimizin arasına verebilir miyiz? O zaman e, Nagihan'la Atakan'ın Aleyna hakkında konuşmalarını. Tuğba'cığım.
Bir önceki oyundan mı?
Evet, ses verebilirim. Bir önceki oyundan bahsediyorsunuz Murat abi.
Evet.
Ses alabiliriz.
Yani dedikodu zamanından.
Tamam, o zaman sesli bir şekilde izleyelim. Hem de hatırlamış oluruz.
Nagihan onlara harcadığı enerjiyi işte böyle harcıyor Nagihan'cığım. Sallıyorsunuz arkasından da kızın. Bak enerjiyi nasıl harcadı? Enerjiyi kaçta kaç yaptı bu kadın?
beşte dört.
Beşte dört.
Beşte dört yaparak enerjiyi harcadı Nagihan'cığım. Ondan sonra Atakan diyorsun ki saçlarını kurutuyor mu diyor, bir şey diyor Atakan. Saçlarını yıkıyor, saçlarını kurutuyor, başka bir şey yapmıyor. Nagihan da diyor ki ay şurasını oynuyor, burasını oynuyor, bilmem ne oynuyor. Eee ayıp. Arkasından takım arkadaşınız arkasından gereksiz dedikodu yapıyorsunuz. Kızı eleştiriyorsunuz. Kameranın da çektiğini biliyorsunuz. Bize de yansıyacağını bu dedikodunun biliyorsunuz. Oradan mesajlar falan veriyorsunuz. En güzel mesajı kadın size verdi. Dedikodu an.
Bir ekleme yapabilir miyim Murat abi?
Yap kardeşim.
Tamam, bahsettiğiniz şeylerde haklısınız. Ama Atakan da bugün iyi bir performans gösterdi. O zaman sizin de onu anmanız gerekmez mi normalde performans olarak? Yani bu galibiyette önemli bir katkısı da Atakan'ın var yani.
Atakan'ı şimdi Atakan bambaşka bir konu. Şimdi buradaki konu kadının arkasından
Ha, oy, oy, oyundan geldik ya, hani oyundan geldik ya, bir
Oyundu ya konu. Oyun.
he.
oyun yorumunuzu da,
Ha oyun ben şimdi oyun yorumundan ziyade ama ben şimdi
hani oyun yorumunuzu şimdi döneceğim Hanzade'ye ama burada Atakan da bana sorarsanız bu oyunda bir tebriği hak ediyor yani.
evet Atakan'la ilgili şimdi oyunla şimdi burada şu anda takıldığım bir konudan bahsettim ben.
Bahsettiniz.
Takıldım. Ama Atakan'ı sorarsan Atakan da kaçta altıda dört mü yaptı?
Evet. Yani Ogeday, Ogeday Damla ikilisini iki defa mağlup ediyor.
altıda dört yaptı Atakan.
Bir tanesinde Nefise ile oynuyor, bir tanesinde Merve ile oynuyor. Batuhan'ı yeniyor tekli oyunlarda, Yasin'i yeniyor tekli oyunlarda. Yani adam iyi. Bugün formunda e, takımına sayısını getiriyor. Bence de yükselen bir performansı var Atakan'ın ki bunu zaten sıralamaya baktığımız zaman da ufak ufak bir kıpırdanmalar görüyoruz. Atakan iyiye doğru gidiyor yani.
Atakan iyiye doğru gidiyor da ben şu anda Aleyna'dan bahsederken Aleyna ile ilgili yapılan, takım arkadaşlarıyla ilgili yapılan inanılmaz bir dedikodu var.
Aleyna'ya.
Bir tanesi diyor ki gidiyor saçlarını orada yıkıyor diyor, bilmem ne kuruyor diyor. Birisi böyle böyle buralarını yapıyor diyor, bir şeyler yapıyor. Ben derdim o. Kadın size en güzel cevabı verdi kardeşim. Bu kadar basit.
Buyursunlar.
Evet, Aleyna'yı da Atakan'ı da tebrik ediyorum. Ee, gerçekten çok başarılılardı. O su e, deniz oyununda, yani Aleyna'nın arkasından konuştukları oyunda o gün Aleyna e, evde yoktu. Gerçekten normalde öyle olmuyor. Hani skor alamasa dahi Aleyna'nın duruşundan, yüzünden de anlayabiliyoruz. Çok daha enerjik ve daha konsantre oluyor. O gün büyük ihtimalle çok yorgundu ve zaten Madrid sonrası oyundu sanırım o. Hani böyle bir oyundan bu kadar e, suçlama yapmalarını doğru bulmadım. Hani normalde çünkü biraz genelledi Atakan. Hani ben artık sinir olmaya başladım diye. Ama ben en azından izleyici olarak Aleyna'yı çok öyle izlemiyorum. Öyle bitik bir Aleyna izlemiyorum. Ama o gün hakikaten Aleyna hani evde yok noktasında yorgundu ve bu çok yansıdı. Olabilir ama hani e, her oyunda böyle olmuyor. Atakan'ın böyle dedikodu yaptığını da, dedikodudan ziyade şöyle yapıyor Atakan. İşte e, biraz ayar olmaya başladım dediği konular hani biraz daha belki kadınsal konular olarak mı düşündü? Siz söyleyin, yani ben söyleyince kötü olurum şimdi gibi. Nagihanlara, Aleyna'ya böyle bir uyarı yapın gibi konuşuyor. Dedikodudan ziyade Atakan'ınki böyle e, bir uyarı yapmak istemek ama bu uyarıyı ben doğrudan Aleyna'ya söylemeyeyim. E, siz söyleyin isterseniz diyor. Bana böyle çok büyük bir dedikodu gibi geçmedi o yüzden. Fikrinde bence haksızdı. O ayrı. Yani Aleyna'nın böyle, tabii ki ben onlar kadar e, işin içinde değilim ama inanılmaz oyunlarda bırakmış ve pes etmiş bir hal tavrını bugüne kadar çok görmedim. Konuyla ilgili bunu söyleyebilirim.
Buyurun.
Önce performanslarla ilgili bir şeyler söyleyeyim.
Şimdi e, günün en iyileri kesinlikle Aleyna ve Atakan. Hı hı. Biri beşte dört, biri altıda dört. Özellikle teklerde Aleyna bütün kadın yarışmacıları yeniyor. Yani sırasıyla önce Seda'yı, sonra Damla'yı, sonra da Berna'yı yeniyor. üçte üç yapıyor. Yani üç kadını da alıyor, tek tek yeniyor. Ee, veya onlar onu alıyor. Bilemiyorum tabii kim kimi alıyor da. Yani sonuçta üçüyle de oynadığı oyunlardan çıkıyor. Çiftlerde de bir mağlubiyet, bir galibiyet takımına bayağı bir katkı sağlamış gözüküyor. Ama Atakan'ın da dünkü performansı inanılmaz. Çünkü Atakan özellikle son oyunlarda, yani ona sekizden dönüşte Atakan'ın iki tane oyunda oynadığını görüyoruz çiftlerde. Onlar da çok önemli oyunlar. Atakan'ın da performansı inanılmazdı. Ee, zaten sembolü Atakan şey alacaktı, Aleyna alacaktı. Aleyna verildi. Ee, diğer oyun, yani diğer takım fertleri işte e, Sercan, Özgür, Merve iki sayı getirmişler. Nefise bir sayı getirmiş. Şimdi e, biraz da yenilen takıma baktığımız zaman yenilen takımda da mesela e, kadınların performansı kötü değildi dün aslında. Yani dörtte iki, beşte iki kadınların performansı hepsi de ikişer sayısını almış. Yani wow muydu? Şimdi belki de Seda'nın, Damla'nın bazen böyle üçte üçleri, dörtte dörtleri alışılıyor ya. Onlar olmadığı için belki değildi. Bir de Ogeday'ın beşte ikisi var. Yani Ogeday da normalde çok beşte iki ile oynayan bir yarışmacı değil. Ogeday genelde beşte dört, beşte beş. Yani ortalaması o şekilde giden bir yarışmacı. Ee, onlara destek gelmemiş Furkan'dan ve Batuhan'dan, Yaman'dan çok fazla destek gelmemiş Yasin'den. Ama baş başa bir oyun diyebilirim aslında dün akşamla ilgili. Ee, hatta yani yedi beş mavi takım önde, ona sekiz mavi takım önde. Kırmızı takım son dört oyunu alarak oyunu kazanıyor. Ee, Murat abinin dikkat çektiği görüntülere gelince de evet orada şu var. Şimdi Aleyna'nın bildiğimiz ve öğrendiğimiz kadarıyla iki gündür bir hastalığı var. Hatta doktordan rapor istiyor, doktor da o raporu vermiyor. Oyna.
Konseyde serum yemişti hatta vardı.
Oynarsın raporu verilmiş yani, oynayabilirsin. Şimdi ne demiştik? Oradaki en çok zorlanan kişi doktor. Çünkü o doktora devamlı her gün birileri gidiyor. Her gün rapor istiyorlar. Oynamayayım, oynayayım, ben iyi değilim, ben kötüyüm. Doktor da artık ilk başlarda bence kalabalıkken çok fazla onay veriyordu ama bence artık uyandı. Yarışmacılara diyor ki yok sen oynarsın. Öyle de böyle oynarsın. Sakatlık değil bu, o değil bu. Ben sana bir serum yaparım oyun bitsin vesaire. Hatta Aleyna ne diyor? Özür dileyeceğim, kötü de davrandım diyor. Yani yanlış. Oradaki doktora sen baskı uygulayabilirsin ama o bilir işini ve sizin de aşağı yukarı artık tanıdığı için ne yapması gerektiğini biliyor. Erman hocamıza da buradan teşekkür ediyorum. Ee, şimdi Aleyna'nın sakat haliyle eleştirildiği ana gidelim. Daha doğrusu hasta haliyle daha doğru olur. Bakıyorum o günkü mücadelesinde ne yapmış? Dörtte bir yapmış. Dörtte bir yapan ve son dönemde aslında takımına bu kadar da sayı kazandıran bir yarışmacı. Yani böyle Aleyna'nın ben beşte sıfır, dörtte sıfır falan devam etse bu eleştiri yapsalar derim ki yani evet onlar da bir yerde tak etmiş canını. Ama öyle bir şey yok. Bir denge oyunu geliyor, Aleyna günün en iyisi. İşte bir gün bir atış oyunu geliyor, Aleyna günün en iyisi. Bunları da gösterebiliyor. Bir de bu kadar iyi yarışmacıların arasında bunu yapabiliyor. Şimdi böyle bir günde dörtte bir yapan bir kıza Atakan bence haksız bir eleştiri yapıyor. Diyor ki yani artık sıkıldım, saçlarını topluyor vesaire filan. Bir şey söylüyor. Nagihan sızı bir alıyor eline. Bir sürü şey söylüyor. Yani Nagihan konuşurken ne, ne dediğini anlamıyoruz zaten. Bir şeyler yapıyor. Bir iki kelimesi geliyor, bir şeyler daha söylüyor. Bir daha kapanıyor ağzı. Yani biplemekten artık neler diyorsa yani bin bir söyle bir ah işit bir şey oldu ya.
Bir söyle bin ah.
O Nagihan biraz onunkinin farklı versiyonu yapıyor yani. Atakan deliye bir atıyor. Nagihan kaya atıyor ondan sonra yani. Bu kadar mı eleştirilmesi lazımdı Aleyna'nın? Ben bu kadar eleştirilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Performans olarak. Yani gö- gözümüzün önünde bir tablo var. Bu kadar da değil. Yani biraz abartıldığını düşünüyorum. Cevabı da bir gün sonra veriyor kız. Yani beşte dört yapıyor işte. Aslında çok net gelmiş cevap. Yani Aleyna'nın normali beşte ikidir. Yani istatistik olarak baktığımız zaman olması gereken o. Ama işte gün geliyor Aleyna bazen siz takımınızı kurtarabiliyor. Dolayısıyla da böyle bu kadar gaddarca eleştirilmemesi lazım hiç kimsenin.
Şimdi tabii Aleyna'nın çok ilginç bir hikayesi var bu Survivor'ın başından şu an geldiğimiz noktaya. Ee, Survivor'da da gündem olmuş, adından söz ettirmiş, All Star senesinde bile en çok konuşulan yarışmacılar arasında listedeki yerini almış bir yarışmacı. O yüzden ben kendisini tebrik ediyorum. Ee, tabii ki e, Yunus Emre ile olan arkadaşlıkları çok gündem oldu ve bu gündemle alakalı gerek dışarıda gerek sosyal medyada çok şey konuşuldu. Aileler bu durumlara dahil oldu. Normal şartlar altında ben ailelerin kesinlikle dışarıdan herhangi bir şekilde yarışmaya dahil olmalarını doğru bulmuyorum ve tasvip etmiyorum. Ama son olarak bence Aleyna Kalaycıoğlu'nun annesiyle konuşması Aleyna Kalaycıoğlu'na çok yarayacak bir konuşma oldu. Ee, yani net çizgi orada koyuldu bence. Özellikle Aleyna tarafından. Çünkü Aleyna artık tamamen kendi yoluna bakacak bu saatten sonra. Mücadelesini verecek ki ben parkurda dikkat edin. Son iki seferdir Aleyna'nın düştüğü görüntüleri görüyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü parkura çok konsantre ve hızlı gitmeye çalışıyor da ondan. Eskisinden daha hızlı gitmeye çalışıyor. Daha çok mücadele etmeye çalışıyor ve bu Survivor'ı artık kendi mücadelesiyle tamamlaması gerektiğinin farkında. Bence böyle devam etmesi lazım. Doğru yolda ilerliyor. Sevgili Yunus Emre ile Aleyna'nın arkadaşlığı başladığı zaman ben daha ilk zamanlarda bu arkadaşlığı doğru bulmadığımı söylemiştim ve ciddi eleştiri almıştım. Ama ondan sonra Yunus Emre'nin eşi de, bugün Aleyna Kalaycıoğlu'nun annesi de aynı noktaya geldiler. Bence doğru olan buydu. Bu şekilde devam etmesi iki yarışmacı için de daha doğru. Tamam, dipler yaşanabilir ama yaşanacaksa da o dipten çıkılacaktır. Ee, bundan sonra Aleyna'yı daha güzel günler bekliyor diyebilirim şahsen. Umudum da o yönde. İnşallah öyle olur. Ee, adından söz ettirsin. Yakışıyor da. Güzel de bir kız. Ee, yani Daha çok Survivor'a gelip gider. Başarılarının devamını diliyorum. At, sevgili Atakan'la ilgili de yorumumu söyledim. Ee, Atakan'ın uçağı burnu havada. O da inşallah böyle devam eder. Güzel gidiyor. Merve dörtte iki yapmış olmasına rağmen çok kritik yerlerde iki sayı aldı bakın. Yani aldığı yerler o kadar kritik ki. Şimdi dörtte iki gibi gözüküyor ama ona on iken on bir on yapıyor, on iki on yapıyor.
on bir on.
İlk önce Yasin Seda ikilisini, sonra Ogeday Damla ikilisini yiyorlar. Net atışlar var. Stres yönetimi. Merve de oradan çok iyi geliyor. Kırmızı takımda iyi bir hava vardı. Ee, Nagihan'la e, Damla tartışmasından sonra kırmızı takım durumu avantaja çevirirken mavi takım durumu dezavantaja çevirdi. Bu tartışmanın da takımlar üzerindeki etkisini net bir biçimde gözlemleyebildik diyoruz efendim. Ve e, isterseniz konseye dönelim Murat abicim. E, Tuğba'cığım rica edelim, hani Yaman da olur, Özgür de olur. Çünkü hem Özgür'den hem Yaman'dan bahsedelim bence. Çünkü cumartesi günü de bunu çok detaylandıramadık. Hani neler söylemek istersiniz Murat abicim? İki kişi potaya girdi. Buyurun. Kimden başlamak istiyorsanız yani.
Ya işte zaten e, çok da söylenecek bir şey yok. İki takımın da potacıları belli. Yani düellocuları da belli.
Zaten çok kısa almam gerekiyor yine Murat abi. Yani söz.
O zaman Özgür ve e, Yaman'a düelloda başarılar diliyorum.
Yani hayır, en azından.
Ne diyeyim başka, kısa dedim.
<laughs> Hayır tamam en kısa ama hemen o kadar da değil. Yani, on, hani
Özgür ve Yaman'a düellolarda başarılar diliyorum.
evet.
Diğer gelecek iki kişiye de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Murat abi.
Bitti. Evet, rica ederim.
Bayağı detaylandırdınız yorumunuzu.
Rica ederim.
Buyurun, evet.
Ee, Özgür'ün potada olmasını doğru bulmuyorum. Ee, bence kırmızı takım yanlış yaptı. Yani kırmızı takımın yarısı diyebilirim. Yaman'ı tahmin ediyordum diyebilirim. Ee, hani doğru neye göre doğru diyecekseniz de en azından bu hafta e, Yunus Emre'nin yazmalarını beklerdim ki yazanlar oldu. Aleyna dahil olmak üzere. Çünkü kendisi oyunlarda da oynamayacak. Hani eğer bu e, mesela Sercan'ı dinlendiriyorlarsa, Sercan'ın üç hafta üst üste girmem herhalde düelloya konuşacağım demesi üzerine Özgür'ün yazıldığını izledik. O zaman e, oyunlarda dinlenen bir Yunus Emre de düellolarda belki e, kendini sak tutabilirdi diye düşünüyorum. Başarılar.
Buyurun.
Valla Yaman'ın girmesi ne kadar normalse Özgür'ün girmesi de o kadar anormal bence.
Nerede keseceğim? Bence de.
Yani şimdi mavi takım oylamaya gittiğinde Yaman çıkmazsa şaşırırdım. Çünkü Yaman tablonun en altında. Evet, bir de şeyde de başarılı. E, düellolarda da başarılı. E, Yaman'ı böyle elin titremeden yazarsın yani. Zaten öyle yazdılar. Güle güle git zaten geliyorsun dediler. E, Yaman da aslında bayağı adından söz ettirmiş oldu. Şimdi Özgür'e gelince, ya Özgür'e gelene kadar Yunus Emre'nin daha başarılı olduğunu biliyoruz ama Yunus Emre'nin hataları da bariz ve o gece, yani yazıldığı gece Yunus Emre'nin bir türlü anlamadığı bir durum vardı ve hatta arkadaşlar bir tepki gösterdi. Nagihan oyumu değiştiriyorum dedi vesaire. Yunus Emre o gün bile çıkmadı. Yani o gün bile özgür tercihi yapıldı. Bana bu garip gelmişti. Yani bunca olayın üstüne hala Yunus Emre yazmayanlar, hala özgür tercihini yapanlar bir soru işareti. Mesela Merve diyor ki çiftlerde çok yavaş geliyorsun ama bu da bize zarar veriyor diyor. Ya atarken böyle bir şey dedi ya Merve, Özgür ismini.
Gerçekten inanılmaz.
Yani hatırlıyorum Merve böyle bir şey yok. Yani Özgür'le bak gelmişsin dün on onda oyun kazanmışsınız beraber. Çiftlerde örnek veriyorum Merve ilk sayısını Özgür sayesinde aldı belki de. Şimdi böyle bir durumda Özgür ismini yazıyorsun. Özgür'ün değerini hala anlamış değiller. Takım arkadaşları Özgür'ün kıymetini bilmiyor. Bir yavaş gelme muhabbeti var. Bu adam yavaş gelerek yapmış bu yüzde elli beş yüzde elli altıyı. Şu an Atakan'ın önünde, Hilmi Cem'in önünde, Sercan'ın önünde girdiği düellolardan şak diye çıkıyor. Ve hala Özgür'ü ilk potada aday gösteriyorsunuz. Bana inanılmaz garip ve inanılmaz haksızlıkmış gibi geliyor. Yazılabilecek bir sürü adam var orada. Özgür'den önce Özgür tercihi. Özgür de uyanamadı bu işe. Özgür de diyor ki normal karşılıyorum diyor. Özgür artık sen de bunu normal karşılama. Yeter yani, sen de bir uyanış içine gir. Niye hep ben yazılıyorum filan demesi lazım Özgür'ün de. Bana bu da garip geliyor.
Efendim Survivor Ekstra kısa bir reklam arasına gidiyor. Reklamlardan sonra buradayız efendim.